Selam arkadaşlar. Ben başka bir tane YouTube kanalı kurmuştum. Bu yeni YouTube kanalım. Profilimi değiştirdim ama ismi aynı. Nedense ben çok güzel bir tane YouTube kanalı kurdum. Ya, o kadar da güzel değildi. Hiç kimse bakmıyordu da YouTube kanalı kurmuştum. Bu arada limon içiyorum ama hasta değilim. Ekşiye bayılırım. Bu benden tavsiye yani. Ekşiye çok severim. Bu şuraya kadar doluydu bakın. İçtim. Ama tadı çok güzel ya. Biz kanımıza dönelim. Ben yeni YouTube kanalı açmıştım kendim için. Güzel olur diye düşünmüştüm. Ama nedense YouTube kanalım silinmişti. Yeni YouTube kanalı açmaya karar verdim. Ve ben şu anda ödev yapıyorum. Bu arada arkadaşlar, bakın benim böyle bir defterim var. Ben isimleri yazıyorum. Bunlar benim sınıfımda. Ama buraya takipçilerim diyor. Yoruma isim yazdıklarını şey yapacağım. İsim yazın siz shortlardan. Ben de sizin isminizi buraya yazacağım. Bay bay.